on Mart iki bin yirmi iki Hüseyin Gülerce, Star Gazetesi. Kılıçdaroğlu'nun Diyarbakır'da işi zor. C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu bugün ve yarın Diyarbakır'da. Resmi programda olmamasına rağmen Diyarbakır annelerini de ziyaret edeceği belirtiliyor. Çocuklarının dağa kaçırılmasından H D P'yi sorumlu tutan iki yüz altmış üç aile, üç Eylül iki bin on dokuzdan beri H D P il binası önünde oturma eylemi yapıyor. Üstelik otuz dört aile evladına kavuşmanın mutluluğunu yaşadı. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Meclis Başkanı Şentop, bakanlar bu anneleri ziyaret etti, devletin desteğini gösterdiler. Kılıçdaroğlu bu annelerin sesini dokuz yüz yirmi gündür duymuyordu. Bir değişiklik olmazsa Kılıçdaroğlu Diyarbakır anneleriyle buluşacak. Bu ziyaret C H P için bir kırılma noktası olabilir mi? Bence olmaz. Yeni bir tartışma mevzuu olur. H D P ziyarete nasıl bir tepki verecek? Altılı muhalefet toplantısına H D P'nin çağrılmayışı H D P tabanında moralleri bozdu. Ama asıl H D P yönetimi zilletin tokadını yedi. Altılı blok onları istiskal etti. Hırpaladı, kenarda durun, bizimle yan yana görünmeyin tavrıyla aşağıladı. Ardından H D P Diyarbakır Milletvekili Semra Güzel'in mecliste dokunulmazlığının kaldırılmasına C H P evet dedi. Kılıçdaroğlu, Deva Partisi Genel Başkanı Ali Babacan'ı ziyaret ettiğinde bu ülkeye demokrasi gelecekse bunun yolu Diyarbakır'dan geçer demişti. H D P Grup Başkan Vekili Meral Danış Beştaş, önümüzde Semra Güzel fezlekesi var. C H P fezlekeye evet diyeceğiz diyor. Bu Diyarbakır'da çok büyük kırılma yapıyor diye bir not düştü. C H P tezkereye evet dedi. Demek ki Kılıçdaroğlu Diyarbakır'a H D P'deki moral bozukluğunun, kırılmanın, burukluğun üzerine gidiyor. Doğrusu hem H D P hem C H P iki arada bir derede duruyor. Kılıçdaroğlu'nun Diyarbakır annelerini ziyareti öncesinde Selahattin Demirtaş'ın annesini ziyaret edeceği de söyleniyor. Aklınca bir denge kurmaya çalışıyor. Yanıldığını görecek. İYİ Parti cenahına da bakalım. Akşener, ağlayan sadece o annelerimiz değil, bütün milletimizdir. Bu acıyla feryat eden seksen iki milyondur demişti. Kılıçdaroğlu'nun ziyaretinden elbette memnun olur. Ancak İYİ Parti Genel Başkan Yardımcısı Yavuz Ağıralioğlu'nun Kılıçdaroğlu'na tepkisini hatırlamalıyız. Diyarbakır dahil memleketimizin seksen bir iline, seksen dört milyonun tamamına ve bütün ülkeye ne fayda ve hayır gelecekse yolu Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden geçer. Kılıçdaroğlu'nun Diyarbakır ziyareti, muhalefetin birbirine güvensizliğinin yeni bir kilometre taşı olacaktır. Bir yuvarlak masada yeni bir yirmi sekiz Şubat ittifakı kuruldu. Bu ittifak, okyanus ötesinin etkisinde, kontrolünde bir ittifak. P K K'lılara ve FETÖ'cülere af getirmenin dışında hiçbir hassasiyeti olmayanların ittifakı. C H P, İYİ Parti'ye, İYİ Parti C H P'ye güvenmiyor. H D P hiçbirine güvenmiyor. H D P, Cumhurbaşkanlığı seçiminde muhalefet için kilit bir parti ama kapatılma davası Demokles kılıcı gibi tepesinde sallanmaya devam ediyor.
Yaşadığımız günler son derece kritik. Rusya'nın Ukrayna'ya saldırısı dünyadaki dengeleri alt üst etti. Türkiye beş gün içinde önemli ziyaretlere ev sahipliği yapacak. İsrail Cumhurbaşkanı Herzog dün Türkiye'ye geldi. Azerbaycan Cumhurbaşkanı Aliyev de Türkiye'de olacak. Rusya ve Ukrayna Dışişleri Bakanları da Antalya'da görüşecek. Yunanistan Başbakanı Mitsotakis de pazar günü Cumhurbaşkanı Erdoğan'la öğle yemeğinde buluşacak. Pazartesi günü de Almanya Başbakanı Olaf Scholz Ankara'ya günübirlik ziyarette bulunacak. Devlet, böyle kritik günlerde yüklendiği sorumluluk gereği canla başla dirayetli dış politika yürütürken, toplantı salonuna girişte hizasını göz ucuyla kontrol edenler, masaya oturmaları problem olanlar milletimize asla güven veremezler. Kılıçdaroğlu'nun Diyarbakır ziyareti de öyle.